Ciğerlerim, pandalarım, bir tanelerim, her şeylerim. Şimdi Yahudilik. Evet, upuzun bir konuydu. Müfredat daha da uzattı. Dedi ki Yahudiliği bileceksiniz, daha da uzattı. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bunu nasıl özetleyeceğim ben de bilmiyorum. Sadece bir giriş şu tahtayı aldı. Ama merak etmeyin, bendesiniz. Zaten burada ezber çok fazla yok. Ezberleyeceğiniz gereken yerleri bilmeniz söyleyeceğim. Bilmeniz gereken yerleri söyleyeceğim. Şimdi burada kısaca bir kimlik kartı yaptım şu tarafta. Hristiyanlıkta da yapacağım aynı şeyi. Diğer Hint Çin dinlerinde de yapacağım. İçiniz rahat olsun, o iş bende. Şimdi diyor ki Yahudilik dinin adı farklı şekillerde anılabiliyor. Yahudilik, Musevilik, İsrailoğulları din diye anılır. Ortaya çıktığı yer Kenan, Mısır, milattan önce 13. yüzyıllar arasında ilk ortaya çıktı. Tanrı isimlerine Tanrı ismi almak onlarda kötü bir şey olduğu için Tanrı ismini almak yerine başka takma isimler koyuyorlar. YHV ya da Yehova ya da Yahve ya da Elohim deniliyor. Peygamberleri, pek çok peygamberleri vardı. Bazıları onlar için kraldır, peygamber değil ama en önemli peygamberi Hazreti Musa'dır, unutmuyoruz. Günümüz mezhepleri Ortodoks, Reformist, Muhafazakar, yeniden yapılandırmacılık olarak bilinir. Kutsal kitapları Tanah, Vahiy kitabı Talmud ise bunun özetidir. Unutmuyoruz. İman esasları Musa bin Meymun'un ortaya attığı 13 esastır. Kim olduğunu bahsedeceğim. Kutsal mekanları günümüzde sadece ağlama duvarı olan Kudüs'te bulunan Süleyman Mabedi ve sinagoglar. Sembolleri unutmuyoruz. Şu yanda çıktığı gibi Menora, Davut Yıldızı ve Kippa'dır. Unutmuyoruz. Ritüelleri, bunları tek tek işleyeceğiz. Haftalık ritüelleri Şabat, günlük ritüelleri sabah, öğle, akşam duaları vardır. Yıllık ise Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot, Simhat Torah, Fısıh Bayramı, Şabat ve Hanuka bayramları gibi bayramları vardır. Şimdi şöyle bir giriş yaptığımda isimleri nereden geliyor? İbrani, Hazreti İbrahim'e ithafen yapılır, denir. Yahudi Hazreti Yakup'a ithafen, Yakup ve Yusuf'a ithafen denir. Musevi Hazreti Musa'ya ithafen söylenir. Musevi genelde Türkler söyler. Hazreti Musa'ya ithafen söylenir. İsrailoğulları ise Tanrı ile güreşen anlamına gelir. Yani tam Tanrı ile güreşen anlamına gelir ama tam öyle değil. Tanrı'ya ulaşacak kadar güçlü, çok güçlü anlamında kullanılır İsrailoğulları. Şimdi Musa bin Meymun asıl inanç esaslarını ortaya koymuştur. Yani Hazreti Musa'dan yıllar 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 sonra ortaya çıkmış ve demiş ki ben demiş bu Tevrat'ı düzenleyeceğim demiş, kendince bir şeyler eklemiş. Seçilmişlik düşüncesi.
Arzu mevt düşüncesi, vaat edilmiş topraklar onlara aittir, diğerleri orada yaşayamaz düşüncesi. Seçilmişlik düşüncesi, biz Yahudi olunmaz, Yahudi de olur mantığı onlarda. İstediğiniz zaman Yahudi olamazsınız mantığı buradadır. Unutmuyoruz. Bu cepte Musa bin Meymun Yahudilik deyince aklımıza gelecek. Tanrı yaratıcıdır, tek Tanrı'dır. Tanrı tasvir edilemez, biçimsizdir, bilemeyiz. Tanrı ezelidir, ebedidir. Peygamberler her zaman doğruyu söyler. Hz. Musa en büyük peygamberdir. Tevrat hiçbir zaman değiştirilmemiştir. Ona göre son din Tevrat'ın indiği vahiy kitabının dinidir, Yahudiliktir. Tanrı her şeyi bilir. Tanrı iyi insan olanları ödüllendirir. Yani Yahudi olanları ödüllendirir ama istediğiniz zaman Yahudi olamazsınız. Seçilmişlik düşüncesi vardır, unutmuyorsun. Yani annen Yahudi olması lazım, hatta baban değil. Annen Yahudi olması lazım. Onlara göre soy anneden gelir. Öyle Yahudi olabilirsin. Buna rağmen kendileri de çok bağlılardır ve iyice yayılmışlardır. Mesih inancı vardır, geç kalmıştır ama yine de gelecektir. Yeniden diriliş Mesih inancı ile beraber gelecektir. Bir de Yahudilik kitaplarında 10 emir vardır. Bu 10 emiri bilmekte fayda var. Ezbere bilmenize gerek yok. Sadece Musa bin Meymun'un ismini ezbere ve şu isimleri ezbere bilmeniz lazım. Sadece kafanıza canlansın otursun diye yazdım. Benden başka tanrı yoktur. Put resim yapmayacaksın. Cumartesi günü kutsaldır. İşte hatta ben kıskanç bir tanrıyım falan da eklerler bazıları. İşte benden başka tanrıya tapmayacaksın gibi. Anne babaya saygılı olacaksın. Öldürmeyeceksin manalı. Zina etmeyeceksin. Tanrı ismini boş yere ağzına almayacaksın. Hırsızlık yapmayacaksın. Komşuna yalancı şahitlik yapmayacaksın. Ve komşunun evine tamah etmeyeceksin. Tamam mı? Bu 10 emir onlar için önemli. Bizdeki amentü gibi düşünün. Bir de kutsal kitapları var. Kutsal kitapları ikiye ayrılır. Tanah ve Talmud olarak ikiye ayrılır. Tanah, Nevi'im, peygamberlerin kitapları. Ketuvim, Zebur'dan bahseder. Zebur olduğundan bahseder. Bunların çoğu gerçek kitabı olup olmadığı hakkında işte tartışmalar vardı kendi aralarında. Bir de Tevrat, asıl kitap Hazreti Musa döneminde asıl kitapları bunlardır. Bunlar da Tekvin, Çıkış, Leviler, Sayılar ve Tesniye olarak geçer ama daha çok tarih kitabıdır. İsrailoğulları ne zaman doğdu, nerede yaşadı, ne zaman böyle kölelik çekti, ne zaman işte mabetleri inşa edildi, ne zaman krallık zamanı oldu, ne zaman işte yok olmak düzeyine geldi vesaire. İşte kim başa geçti, kralları kim, peygamberleri kim? Daha çok emir değil de şu 10 emir dışında çok emirleri yoktur ama daha çok tarih kitabıdır. Mişna Tevrat'ın yorumudur, Gemara da Mişna'nın yorumudur. Tefsir diyebiliriz bunlara.
Ahiretle çok ilgilenmezler. Seçilmiş oldukları için hepsi ahirete gireceği düşüncesi vardır. Yani cennete gideceği düşüncesi vardır. Ahiretle ilgili böyle kesin bilgileri yoktur. Genelde dünyada her şey onlara vaat edilmiştir. Her şey onların hakkı olmalıdır. Şu an ellerinden alınmıştır. İşte orası onlara aittir. Onlar üstün insandır, diğerleri insan değildir gibi düşünceleri vardır. Ama onlar arasında da mezhep farkları vardır. Neler bunlar? Ortodoks, muhafazakar, reformist ve yeniden yapılandırmacı Yahudiler. Ortodoks Yahudiler ilk Yahudileri temsil eder. Günümüzün ilk Yahudileri günümüzün temsilcisidir. Gelenekseldir. Daha çok kitabın tamamını kabul ederler. Sıkıdır. Daha sıkı sıkıyadır. Muhafazakar Yahudilik ise reformist Yahudilik ile Ortodoks Yahudiliğin tam ortasındadır. Değişimi kabul eder. Genelde Yahudilik tarihiyle ilgilenir bu da. Reformist Yahudilik en güçlü Yahudilik mezhebidir. Hazreti Musa ve Talmud'a inanmazlar. Seçilmişlik düşüncesi burada başlar. Yeniden yapılandırmacı günümüz Yahudilerdir aslında. Ya günümüz Yahudiler diyerek sınırlandırmayıp Amerika'daki günümüzde yaşayan Yahudilerdir. Amerika'da daha çok kültüreldir. Soy onlar için önemlidir. Kan onlar için önemli. Daha çok dinle değil, kültürel bağlarıyla ve soy bağlarıyla anne aynı Yahudi ırkından gelmekle ilgilenirler. Diğerleriyle ilgilenmezler. Çok geleneksel yaşayan Yahudiler de vardır. New York'ta yaşarlar, New York gibi bir yerde. Bununla ilgili pek çok filmler, diziler, belgeseller çekilmiştir. İzlemenizi tavsiye ederim. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Tahtamı siliyorum ve devam ediyorum. Çünkü Yahudiliğin asıl esaslarına geçeceğiz. Bekle, geliyorum. Hop.
Ben gösteriyorum. Bende de müthiş el becerisi var. İyi bakın. Hoppa.
Bir beyaz mendil koydun gittin.
Hop. Bir beyaz mendil. <laughs> Gençler, hemen böyle bir sihir yaptım, okus pokus yaptım. Tahtamızı doldurdum. Şimdi Yahudiliğin tarihini bilmekte fayda var. Daha çok tarihle ilgileniyor çünkü. Atalar dönemi Hazreti İbrahim'den başlar. Hazreti İsmail, İshak, Yakup, Yusuf ve Mısır dönemi başlar. Ömer, dinlemiyorsun beni. Fark ediyorum, telefonla oynuyor. Beni dinle. Burası önemli. Mısır'dan çıkış dönemi vardır. Mısır'da gerçekten köle hayatı yaşamışlar. Çok çile çekmişler. O yüzden Mısır'dan çıkmak onlar için çok önemli. Mısır'da bir kral geliyor ve diyor ki işte kötü bir adam geliyor. Erkek çocuklar, o hikayeyi biliyorsunuz, ayrıntısına girmiyorum. Erkek çocuklarını öldüreceğini söylüyor. Hazreti Musa annesi Allah tarafından bildiriliyor ve annesi onu bir göle bırakıyor. Daha sonra Firavun kendisi onu evlat ediniyor. İşte bir tek annesini emiyor vesaire vesaire. Bu Hazreti Musa büyüyor ve peygamber oluyor. Hazreti Harun kardeşi de onun yardımcısı olarak geliyor, iniyor Allah tarafından ve 10 emir ortaya çıkıyor. Hatta Hazreti Musa peltekti. İşte kardeşini o yüzden yanına çağırıyor vesaire. 10 emir iniyor. 10 emirden bahsetmiştik. Ve Firavun'dan kaçıyorlar. Bu Firavun'dan kaçış çok önemli onlar için. Mısır'dan çıkmak çok önemli. Hatta o kadar hızlı kaçıyorlar ki böyle o köle hayatından bir ekmek yapıyorlar. Ama ekmeğin mayalanmasını bekleyemiyorlar. Ve ekmeğin mayalanmasını bekleyemedikleri için mayasız ekmek yapıyorlar. Böyle kıtır bir ekmek. Hala o günü kutlarlar ve o gün o ekmeği yerler. Mayasız ekmek, hamursuz maya, pardon mayasız hamur <laughs> birbirine girdi. Deniliyor. Fısıh Bayramı deniliyor. Unutmayın. Daha sonra 40 yıl çölde yaşıyorlar bunlar. Ve bu 40 yıl çölde yaşamadan önce Sina Dağı'nda bir süre Hazreti Musa Tevrat'ın iniyor ve onu yazıya geçiriyor. Ve bu sırada bizim <laughs> Yahudiler bir buzağı resmi görüyorlar. Heykelden bir buzağı resmi görüyorlar ve onu Tanrı kabul ediyorlar. Yani bu 10 günlük bir süreçte onu Tanrı kabul ediyorlar ve ceza olarak Tanrı tarafından 40 yıl çölde dolaşıyorlar, vatansız, sefil bir halde. Daha sonra hakimler dönemi başlıyor. Seçilmiş bir lider ortaya çıkıyor. Yeşu önderliğinde Kenan'da, Mısır'da Kenan'da bir yerleşik hayata geçiyorlar. Tekrar bu arada Hazreti Musa'ya inanıyorlar gelince ama yeniden başka yerleşik hayata gelince başka tanrı tapıyorlar ve Filistin'de yerleşik hayata geçiyorlar ve devlet kurulamıyor başka tanrı tanıdıkları için. Ve krallar dönemi başlıyor. Krallar döneminde Saul, Davut ve Süleyman, mesela Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman bizde peygamberdir ama onlara göre bir kraldır. İyi kral olarak bilinir. Saul Filistin'de savaşıyor. Hazreti Süleyman barışı getiriyor. Onlara göre kral ve birinci mabeti inşa ediyor. Şu Süleyman mabet dediğimiz Hazreti Süleyman'a ithafen yapılır. Birinci mabet dönemi başlıyor fakat o yıkılıyor. Çünkü ikinci krallık ve Babil sürgünü başlıyor. Krallıklar bölünüyor. İsrail halkı ikiye bölünüyor. Kuzey ve güney olarak. Kuzey İsrail deniliyor, güney Yahude deniliyor. Yahude zaten ortadan kayboluyor. Babiller tarafından işgal ediliyor ve sürgüne başlanıyor. Ve birinci mabet dönemi tekrar bitiyor. O mabette yıkılıyor Babiller tarafından. Daha sonra ikinci mabet dönemi tekrar inşa ediliyor.
Tekrar sürekli mabetleri olsun, bir vatanımız olsun, sürekli bu çabadalar. Ve Roma tarafından, Romalılar tarafından yıkılıyor. Tekrar sürgüne bak sürekli sürgün ve 1948'e kadar bir devlet kuramıyorlar. Ve İsrail halkı, İsrail devleti 1948'de ortaya çıkıyor ve İsrail'i ilk tanıyan devlet kimdir? Ömer, biliyor musun? Tahmin et.
Filistin mi hocam?
<laughs> İyi tahmin yani. <laughs> İsrail'i ilk tanıyan devlet Türkiye'dir. İlk tanınması oranın devlet olarak bilinmesi anlamına gelir. O yüzden önemli. Ve Hazreti İsa'yı kurtarıcı Mesih Mehdi olarak kabul etmiyorlar. Çünkü Davut soyundan kurtarıcı geleceğine inanıyorlar. Neden bilmiyorum. Kitaplarında Davut'u peygamber olarak kabul etmiyorlar ama onun soyundan bir kurtarıcı geleceğine inandıkları için İsa onlar için bir peygamber değil, bir kurtarıcı değil ve o yüzden son dini Yahudilik olarak kabul ediyorlar. Hristiyanlık kabul etmiyor. Ondan sonra Hristiyanlık geldiği için söylüyorum. Sonra tanrılarına iki isim olarak hitap ediyorlar. İlk başta Yehova diyorlardı. Yehova işte tüm insanlığa gönderilmiş tanrıdır. Elohim sadece İsrailoğullarının tanrısı anlamına gelir. İkisi de tanrı ama İsrailoğullarının özel tanrısıdır. Onları daha çok sever. Onlar torpillidir onlara göre. Ahiret inancı çok ilgilenmezler dedik. Seçilmişlik düşüncesi vardır ve arzu mevt önemlidir. Arzu mevt. Çünkü arzu vaat edilmiş topraklardır. Bu Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi de bunların vaat edilmiş toprak. Onlara aittir. Kimse onların elinden alamaz onların düşüncelerine göre. Şu an yaşayanlar onların topraklarını ele öldürülmeye mahkumdur. Yani şu an günümüzün Filistin'i o yüzden işgal ediliyor. Onlara ait olduğunu ve oraya gittiğinizde, Filistin'e gittiğinizde İsrail haritalarını gördüğünde Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesini İsrail bölgesi olarak haritada işaretlemişler. Gerçekten gittiğinizde YouTube'da, herhangi bir YouTube'da bulabilirsiniz. Bir de size ritüellere girmeden önce günah keçisinden bahsetmek istiyorum. Hani dersiniz ya, günah keçisi ben miyim ya dersiniz. Yahudilerden geldiğini biliyor muydunuz? Yahudiler, hikaye anlatayım size. Günahları şöyle çıkartırlar. Yahudilerin duvarları var, ağlama duvarları. Sadece hayatta o kalmış. Diğerleri yıkılmış. Bu ağlama duvarlarında önceden keçileri alıp duvara vururlarmış günahlarını düşünerek ve keçi ölünce günahlarının yok olacağına inanırlar. Ve bir süre sonra insanlar hani keçileri eziyet ettikleri için karşı çıkmışlar. Hani günah keçisi ben miyim mantığı oradan geliyor. Günümüzde ne yapıyorlar? Günümüzde her mezhep olmasa da bazı mezhepler tavuk Alıyorlar ve videoları var YouTube'da. Tavuğu duvardan duvara, duvardan duvara, tövbe estağfurullah, ama gerçekten günahları çıkana kadar vuruyorlar. Ve böylece tavuk ölünce tavuk pazarları vardır hatta orada. Günahların çıktığına inanıyor. Günah keçisi Yahudilerden bize gelmiştir. Kurşun dökmek Yahudilerden bize gelmiş. Aslında bize bayağı etkisi var. Türkiye'de de çok Yahudi vardır bu arada. Mezhepleri farklı olsa dahi. Şimdi Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur mantığını da unutmayın. Onlar seçilmiştir. Onlara göre özeldir. Ritüelleri bizim için önemli. Günlük ritüelleri vardır. Sabah, öğle, akşam dua ederler. Haftalık ritüelleri önemlidir. Cumartesi günüdür. Tanrı evreni 7 günde, 6 günde yarattığı 7. gün dinlendi. Bu 7. gün Şabat günüdür. Yani cumartesi günüdür. Hiçbir iş yapılmaz. Hatta bazı mezheplerde araba sürenlere böyle taş atılır. Nasıl araba sürüyorsun işte bugün dinlenme günü diye. Hatta ışıkları, lambaları bir önceki geceden yakarlar. Hatta onlara özel o gün bir önceki geceden mum yakarlar, öbür güne kadar yanar. Hani mum yakmak bile iş olduğu için. İşte mutfağa hiçbir şekilde girmezler. Bir önceki günden yemek yaparlar. Sadece yatarlar, hiçbir şekilde iş yapmazlar. Ve mesela balık ve balık değil, et ve süt ürünlerini yan yana yemezler. Yani İskender'in yanında yoğurt hiçbir zaman yiyemeyecekler. Bu tadı hiçbir zaman alamayacaklar. Onlara göre yanlıştır. İşte böyle helal haram kavramları onlara da vardır. Dinlerine en çok bağlı millettir. Yani bu kadar şartları olmasına rağmen gerçekten en çok bağlı millet Yahudilerdir. Yıllık ibadetleri vardır. Yıllık ibadetleri Rosh Hashanah onların yılbaşısıdır. Yom Kippur, Rosh Hashanah'dan sonraki aydır ve son 10 günü oruç tutulur, bize Ramazan bayramı gibi düşünün. Hatta burada savaşlar burada yapılınca kutsal savaş olarak kabul edilir. Kurban kesilir. Yine bizim Kurban Bayramı gibi. Simhat Tora'da hatim bayramıdır. Hatim edilir ve bayram olarak kutlanır. Fısı, bu Mısır'dan kaçış sürecinde mayasız ekmek yaptıkları için o gün mayasız kıtır bir ekmek yaparlar ve onu yerler o gün için. Onlar için mayasız hamur bayramıdır, önemlidir. Fısı, pısıh da denir aynı zamanda. Fısı, pısı, bunların hepsi karşınıza çıkabilir. Şavuat haftalar bayramıdır. Tevrat'ın inişini kutlarlar. Sukot 40 yıl çölde dolaşmaların anasına kutlanılır. Anılır daha doğrusu. Hanuka ise ışıklar bayramıdır. Dini ve milli bir bayramdır. Mabedin yeniden inşasını kutlanır. Mabet inşası onlar için önemlidir. Şu an mabetlerin olmaması da çok onlar için böyle hüzün belirtisidir. Unutmuyoruz. Sinagog onların ibadethaneleridir. Asıl ibadeti Müslüman mabedidir. Sadece ağlama duvarları kalmıştır. Filistin'dedir. Siyonizm diye bir mezhep var günümüz mezheplerinden. Bundan bahsetmedim. Bunu da eklemek istedim. Siyonizm siyasidir. Günümüzün İsrail'dir. Arz-ı mevt amaçlanır. Filistin'i ele geçirmek amaçlanır. Filistin'i ele geçirmek daha doğrudan ziyade artık başka bir boyut ele alındı. Filistin'i ele geçirdiler çünkü. Yahudilik bu kadar gençler. Yani Yahudiliği bunları bilseniz yeterli. Sizleri çok seviyorum. Hristiyanlıkta görüşmek üzere. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Ben buradayım. Sen nereye gidiyorsun? Öpüyorum seni pandacığım. Kaçmıyorsun. Seni izliyorum. Gözüm üzerinde. Görüşürüz.